Merhaba sevgili takipçilerim. Üroloji doktoruna başvuran erkek hastaların önemli bir oranı testis ağrısından şikayet ederek başvurmakta. Testis ağrısı dediğimizde bunun akut ve kronik sebepleri var. Yani akut dediğimiz sebepleri ani başlangıçlı, bir başladığı zaman en az 2-3 saat devam eden, geçmeyen ve hastayı çok muzdarip hale getiren sağlık sorunlarından kaynaklanmakta. Akut testis ağrısı çok önemli bir sağlık sorunudur. Testis torsiyonu dediğimiz problemin bir habercisi olabilir. Testis ağrısının kronik sebepleri ise öncelikle testis tümöründen kaynaklanıyor olabilir ya da testiste yerleşmiş ve tedavide hemen tedaviye başlanmamış testis enfeksiyonlarından kaynaklanıyor olabilir. Testis tümörü de önemli bir sağlık sorunudur. Kronik testis ağrısının sebebi olabilir ve erken yakalanıp hemen tedaviye başlanırsa testis tümörü muazzam iyi sonuçlarla hastanın iyileşmesiyle sonuçlanabilir. Kronik testis enfeksiyonları ise yeterli ve doğru tedavi alınmadığı zaman, özellikle antibiyotik tedavisi kapsamlı yürütülmediği zaman testisin kronik enfeksiyonlarından kaynaklanabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.